MasterChef'te 2024 sezonuna ilk günden bu yana Beyza ve Onur yakıştırması damgasını vurmuştu. İzleyenler ikiliyi hem samimi buldu hem de birbirine çok yakıştırmıştı. Ancak Onur dün akşam öyle bir şey yaptı ki bu iddiaları yalanlar gibiydi. MasterChef'in dünkü bölümünde mavi takıma karşı kırmızı takım açık ara kaybederken kırmızı takımdan eleme adayları belirlendi. Gerilim dolu bir yarışın ardından potaya Nigar ve Beyza gitti. Oy kullanımından sonra Beyza arkadaşlarına ben potaya gitmeyi hak etmiyordum. Yemeği pişmeyen insanlar vardı. Neden ilk gözden çıkardığınız ben oldum anlamış değilim derken bu sırada dokunulmazlığı alan Onur'a Beyza'yı potaya gönderdiği ile ilgili eleştiriler de gelmeye başladı. Onur hakkındaki bu iddialara sosyal medyadan yanıt verdi. Beyza zaten potadaydı. Onur'a kendi çıkarı için Beyza'yı kullanıyor yazanlar oldu. Diğer yandan Beyza'nın potada olmayı hak etmediğini söyleyen izleyici Muratcan'ın pişmeyen tabakla geçtiğini de vurguladı. Sizce Beyza potaya gitmeyi hak etti mi? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.